Selamun aleyküm arkadaşlar. Galatasaray'da 30 Nisan'da seçim var. Birileri başkan olacak. Daha doğrusu iki mantar adaydan biri başkan olacak. Alın birini, vurun diğerine. Yani hangisi başkan olursa olsun ne fark edecek ki? Değişen bir şey olmayacak Galatasaray adına. Bundan önceki sohbette de söylediğim gibi iki ayda adaydan biri başkan olacak ama Galatasaray'ı taşıyacak kalite, kapasite, güç, imkan var mı? Yok arkadaşlar, yok. Kapalı kapılar ardında, kulislerde, mulislerde o kadar garip garip şeyler konuşuluyor ki ve düşünebiliyor musunuz? 30 Nisan'da seçim var. Daha seçim yapılmadan bir yeni seçimden söz ediliyor Galatasaray'da. Ya bunlar gelsin, nasıl olsa bunlardan bir halt olmayacak. İkisi de telmaşa, ikisi de mantar. Hangisi gelse Galatasaray'ı yönetemezler. Galatasaray işte en geç Kasım ayında, bilmeden Ocak ayında yeni seçime gider. Ya bunlar konuşuluyor. Seçim olmadan seçimin konuşulduğu bir Galatasaray'a. Peki biz hoca olarak kimi getireceğiz? Şimdi Torrent var ama belli oldu ki Torrent'i Abbas edecekler. Torrent gidecek. Birilerine memnun, şirin görünme adına. İşte tazminatı var, o verilecek, verilmeyecek, bilmem ne olacak falan filan. Nasıl olur, nasıl çözerler bilmiyorum. Belki de derler ki adama tasını tarağını topla git. İşte aynen Beşiktaş'ta olduğu gibi biliyorsunuz Aragones gelmişti, Busquets neler falan filan gelmişlerdi ya. Böyle bir takım şeyler, teknik direktörler kimse neyse işte eşek yüküyle tazminatlar ödenmişti adamlara. Yapacak bir şey yok galiba Galatasaray'da aynı yola gider mi gitmez mi ne olur onları bilemiyoruz ama sıkıntı büyük Galatasaray'da. 30 Nisan'daki seçimden biz bir şeyler umuyoruz, bekliyoruz. Acaba işte hangi başkan adayı gelir, kazanırsa ne olur? Galatasaray'a sağlıklı bir teknik direktör, doğru bir isim getirilebilirler mi, getiremezler mi? Galatasaray yeni sezonu kaybeder mi, kaybetmez mi? Bunların konuşmasını, bunların kapalı kapılar ardında tartışması yapıla dursun abi. Şu anda mevcut bir iki tane isim var işte. Başkan adayları bir bakıyorsunuz, biri diyor Bielsa gelecek, öbürü diyor yok Ranieri getireceğim diyor, öbürü diyor Fransız ekolüne gideceğim diyor. Ya yapmayın, macera aramayın kardeşim. Her şey ortada. Artık bu dakikadan sonra zaten köşeye sıkışmış olan, maddi imkanları son derece kısıtlı olan, maddi bakımdan hakikaten büyük sıkıntı içerisinde olan Galatasaray'ı ki Hamamcı Eşref, Omuzcu Eşref zaten çok açık açık söylüyor. Benden diyor öyle kasa kolaylığı, masa kolaylığı falan olmaz diyor. Yok diyor, ben yapmam, yapacak durumum da yok. Niye başkan adayı oldun o zaman? Olduk işte diyor. Neyse, başkası da yapamaz diyor. Başkası adına da konuşuyor. Anlıyor herhalde, biliyor bu işi. Bu şeyde divan başkanlığı yaparken ona buna çamur atmakla bu işler olmuyor tabii. Hayal görüyor herkes. Peki öbürü? Öbürü de diyor ki kardeşim bende diyor iş adamları var, şu var, bu var diyor. Biz diyor yaparız bu işi diyor. Anladığım kadarıyla bol keseden atıyor, laga luga yapıyor. Biz de işte Galatasaray adına acaba en doğruyu kim yapar diye Bütün bu olumsuzlukların içerisinde bir olumlu bir şey yakalayalım, bir ışık yakalayalım da onun üzerine gidelim. Galatasaray kazansın. Sizlere bir umut verelim, bir şey verelim, bir gerçekleri anlatalım diyoruz ama yok abi yok. İşte el alem gidiyor antrenörünü buluyor, bilmem ne yapıyor, öbürünü getiriyor, bilmem ne getiriyor. Galatasaray'da herkes birbirini yiyor. Çünkü Galatasaray'da bir de bir şer cephesi var abi. Hani bir duayenler var, derin abiler var, derin Galatasaray var, o var, bu var ama bir de Galatasaray'da şer cephesi var, hainler var. Galatasaray başarısız olsun, yerlerde sürülsün. Hala Galatasaray üzerinden kendilerine avantaj sağlamaya çalışanlar var. Beklenti içerisinde olanlar var. Utanmadan, sıkılmadan maalesef bu yolda da ilerleyenlerin var olduğunu ben rahatlıkla biliyorum. Peki şimdi neyse, her türlü olumsuzluğu bir tarafa bırakıp şuradan bir olumlu tablo çıkaralım. Olumlu tablo ne olabilir? Galatasaray'a teknik direktör, madem Torrent'i gönderecekler, evet Torrent gidecek. Belli oldu yani. Torrent'i gönderecekler. Öyle ya da böyle yedik. Aslında ideali şuydu. Keşke Torrent kalabilseydi. Torrent'in arkası, Torrent kalsaydı abi en azından adama işte 2,5 milyon euro neyse ekibine mekibine tazminattı, oydu buydu. Yeni gelecek hocaya eşek yüküyle paraydı falan. Bütün bunları yaşamayacaktık. Ayrıca da iyi ya da kötü bu adamların kendine göre bir çevresi var. O çevreden de bir takım futbolcuları işte 3.30 paraya Galatasaray'a getirme imkanları vardı. Ama yok. Özellikle bir kesimin kışkırtmasıyla Torrent daha gelmeden, sahaya çıkmadan abi yerle bir edildi. Yerle bir edildi ama başkalarının antrenörleri bir tane sonuç alınca abi bir beraberlikten sonra sihirbaz oluyor. Öbürü bilmem ne oluyor. Eşi benzeri bulunmayan adamlar oluyor. Ama Galatasaray'a gelince herkes yerden yere Galatasaray'ı vuruyor. Komedi. Galatasaray dedim ya, sahipsiz, başsız olduğu için istedikleri gibi Galatasaray'la oynuyorlar. Bakın ben geçen hafta bir gerçeği anlattım Fenerbahçe maçından önce ama hiç kimsenin umrunda olmadı. Televizyonlar, televizyonlar bildikleri halde bu konuya değinmediler. Maalesef Galatasaray'da da hiç kimse, yönetim kanadı da buna tepki vermedi. Ya 3 maç dedim arka arkaya Volkan Bayarslan diye bir adamı 3 maç Galatasaray maçlarında VAR'a koydular. VAR'a. Gaziantep'te koydular, Karagümrük maçında koydular ve Fenerbahçe maçında koydular. Gaziantep'te Kerem'in ayağı delindi, rezaletleri biliyorsunuz. Fenerbahçe maçında yaşananları biliyorsunuz. Neyi anlatacağım abi? Neyi anlatacağım? 2 tane kırmızı kart çıkmıyor, penaltı verilmiyor, o oluyor, bu oluyor abi. Kimsenin gıkı çıkmıyor. İlk maçta da olsa, ilk Fenerbahçe Galatasaray Fenerbahçe maçında da aynı hikaye oldu. Halil Umut Meler, Yaşar Kemal Uğurlu Galatasaray'ı doğradı. Penaltılar verilmedi, kartlar çıkmadı. Galatasaray faulden gol yedi. Aynı şekilde ikinci maçta da abi Galatasaray'ın kaderi değişmiyor. Kartlar çıkmıyor. Serdar Aziz'e kart çıkmıyor. Öbürüne kart çıkmıyor. Mert Hakan mıdır nedir ne halsa abi rezil rüsva olacak. Hakem aldatacak, her türlü skandalı yapıyor. Kart görmüyor, oyundan atılmıyor falan filan.
Yani olacak iş değil. Faulden gol yiyorsun, kaybediyorsun ama bütün bunların orada VAR'da oturan hakemin görmesi lazım. Ama adamı oraya 3 maç, 1 maç, 2 maç, ya 3 maç arka arkaya aynı takımın maçına aynı adam verilir mi? Veriliyor. Kimse tepki göstermeyince adam diyor ki kardeşim boş ver diyor ya, siktir et diyor anasını satayım. Nasıl olsa diyor tepesine vuruyoruz iş gidiyor. Bir tane işte yardımcı bir adam böyle oturmuş oraya, o oraya oturmuş, öbür oraya oturmuş. Al külah ver takke gidiyor. Hal böyle olunca biz de ne yapıyoruz? Bu kadar olumsuzlukların içerisinde ya işte Galatasaray hocası da bitti, gidecek, Torrent gidecek. Peki kim gelecek? Herkes bir şey konuşuyor, söylüyor. İşte Nuri'nin ismi geçiyor, Okan Buruk'un ismi geçiyor, o geçiyor, bu geçiyor. Ama görünen o ki bunlardan hiçbiri de olmayabilir. Ben şimdi Nuri'nin özellikle ben Galatasaray'da teknik direktör olmasını isterim. Neden biliyor musunuz? Adam yani Nuri 33 yaşında genç, pırıl pırıl, çok iyi eğitimli, Harvard işletmeyi bitirmiş, onu yapmış, bunu yapmış abi. Aklı başında, Antalyaspor'da iyi bir başlangıç yapmış. Alman futbolunun içinden gelmiş, o disiplini, o ciddiyeti, o kültürü almış. Çok iyi lisan bilen, birkaç tane ana dilinden daha iyi lisan bilen Nuri Liverpool'da oynamış, Real Madrid'de oynamış, Dortmund ki bana göre bir okuldur Dortmund, oradan yetişmiş zaten. Böyle bir teknik direktörü Galatasaray'da olmasını ister miyiz? İsteriz ki Nuri için şöyle de bir parantez açabiliriz. Sapına kadar da Galatasaraylı. Çok da iyi bir Galatasaraylı. Yani Galatasaray sevgisiyle büyümüş, gelişmiş, bugünlere gelmiş. Böyle bir antrenörü, bu kadar donanımlı, böylesine yetenekli bir genci getireceksiniz. Bayern Münih 34 yaşındaki ne bileyim Nagelsmann'a takımını teslim edebiliyorsa Galatasaray'da aynı yaştaki Nuri'ye hem Alman ekolünden gelme, hem o kültürü, o disiplini yaşamış, hem antrenörlük için daha yolun başında çok olumlu sinyaller vermiş, hem de iyi bir Galatasaraylı. Niye ben bunu getirmeyeyim? Hala 80'ine merdiven dayamış Bielsalarla, Ranier'lerle, yok onunla bununla abi uğraşayım. Neden uğraşayım? Ya da bir takım hayali isimlerin peşinden niye koşayım? Ama yok. İki tane başkan adayı gelin bir araya anlaşın. Şimdi Antalyaspor'da diyor ki benim 5 yıl mukavelem var falan filan. Ya 5 yıl mukavelen olsa ne olur, olmasa ne olur? Sen Antalyaspor'sun, öbürü Galatasaray. Nuri'nin geleceğine kim perde çekebilir? Ha, Nuri zaten burada devam, nereye kadar devam eder bilemiyoruz Antalya'da ama Galatasaray olur olmaz onu da bilemem. Fakat Nuri'nin eninde sonunda gideceği yer Dortmund'dur. Dortmund'dan da bir sene sonra, 2 sene sonra ya Bayern Münih'e gider, ya Real Madrid'e gider, ya Liverpool'a gider. Yani adamın önü açık. Böylesine genç bir kuşak, böylesine yetenekli, Alman ekolünün hakikaten Yetenekli ve idealist temsilcilerinden birini herkes alır. Ki Dortmund'a dünya futboluna sunduğu isimleri biliyoruz. Kimleri sunmadı? İşte en son Liverpool'daki Klopp kardeşim yani. Bunlar böyle oluyor. Hiç adamlar gözünü kapalı bir şekilde hiç kapatarak genç antrenöre teslim ediyorlar. Şimdi diyorlar ki efendim NURİ ŞAHİN çok genç, pişmesi lazım, çok tecrübesiz. Allah Allah. Ya işe bakın yani ha. NURİ ŞAHİN efendim çok gençmiş. Yani 33-34 yaşında olması suç. Bu bir. İki, tecrübesizmiş. Ne olmuş? Pişmesi lazımmış. Ya kardeşim genç olmayanları gördük. 70'likleri de gördük. 60'lıkları da gördük. İşte bir tanesi 70'likti gönderildi. Yerine 60'lık Torrent geldi. Olmadı, onu da gönderdik. Hala biz efendim yaşlı olacak. Yaşlı olacak. Yaşlı ya zaten yaşlıdan bir hayır gelmiyor. Tecrübeli olacak. Var mı gönder gidenlerden daha tecrübeli olan var mı? Yok. Tecrübeli oluyor. Pişmesi lazım. Şimdi çıkmış bir tane dangalağın teki televizyonda ahkam kesiyor. Ya Nuri iyi isimdir, şu isimdir, bu isimdir ama pişmesi lazım. Ulan Emre Belözoğlu pişti mi? Ne oldu işte Başakşehir'i tecrübeli antrenör küme düşürürken aldı elinden götürdü abi. Ne uçurdu ta nereye getirdi işte. Ligin ilk üçüne getirdi. Çok mu tecrübeliydi? Çok mu yaşlıydı? Hayır değil. Yapınca olunca oluyor artık bütün dünya futbolu genç kuşak, genç kuşak antrenörlere yönelmişken. İşte Nuri Şahin'i ele alalım. Antalya Spor'da meşhur bilgisayarcı Ersun muydu? Ersun var ya, yalan dolan Ersun. Aldı, ne oldu abi? Antalya Spor'u küme düşürecekti. Muhtemelen kalsaydı çoktan Antalya düşmüş olurdu. Aldı o Antalya Spor'u, bak nerelere getirdi. 10 maçtır yenilgi yüzü görmüyor, bilmem ne yapmıyor. İşte biz hani böyle tecrübe diyoruz, efendim yok genç diyoruz, pişmesi lazım. Adam işte az önce de söyledim, dangalağın teki. Efendim Nuri Şahin'in Galatasaray camiasını tanımıyor olması, bilmem işte genç olması, pişmesi lazım. Daha çok erken onun için, çok erken Galatasaray diyor. Peki ne zaman gelecek abi? 3-4 sene. Ya 3-4 sene sonra zaten biz Nuri Şahin'i ya Real Madrid'de ya Bayern Münih'te ya da Liverpool'da görürüz yani. Adam oralara doğru gidiyor. Sen bugünden adamı alıp geliştireceksin. Oralara sen hazırla, senden gitsin gidebiliyorsa da. Ama önce de sana bir şeyler versin. Yok abi. Galatasaray'ın başkan adayları bir böyle konuşuyor, bir böyle konuşuyor. Ne diyeyim, onlara da diyecek çok fazla bir lafım yok. Onlar da böylesine kritik bir ortamda geldiler, ellerini taşın altına soktular. Kendi imkanlarının ne olduğunu biliyorlar, ne olmadığını biliyorlar. Düşünün, bundan önceki sohbette söyledim ya, Galatasaray'da 30 Nisan'da seçim var abi. Daha seçim olmadan Galatasaray'da yeni seçim konuşuluyor. O zaman hangi antrenör oraya güvenle gelebilir? Nasıl gelebilir? İşte geleni istemeyiz. Gelene bir kulp buluyoruz hemen. Çok tecrübesiz. İşte çok genç. Pişmesi lazım. Ya pişmesi nereye pişecek? Pişmişler geldi. Kaynayarak Galatasaray'a gelmişlerdi. Ne olacak abi?
Gördük işte pişenleri, tecrübelileri, yaşlı olanları gördük. Galatasaray'a ne faydası oldu? Herkes sallıyor işte. Ha, bu arada Okan'ın adı geçiyor. Şimdi Okan, abi Okan'la Nuri ben kıyaslamam. Okan da tamam bir dönem Galatasaray'da oynadı ama şimdi camia içerisinde baktığınız zaman Okan'a %50 iyi bakıyorsa %50 de olumsuz bakanlar var abi. Adam diyor ki benim 5. şampiyonluğuma engel olan bu Okan değil mi diyor. Ankaragücü maçında kasten kırmızı kart gördü, takıldı Emre Beleşoğlu'nun kuyruğuna, çekip gitti diyor. Galatasaray'ı yüzüstü bıraktı. Doğru söylüyorlar, bunlar var. Peki Okan diyorlar işte Burak bak Başakşehir'i şampiyon yaptı. Yaptı yapmasına da ben de diyorum ki o Başakşehir'i o zaman ben de şampiyon yapardım. Sizlerden biri de şampiyon yapardı. Arkasında Göksel Gümüşdağ vardı. Her türlü abidik gubidik lagaluga ayarlanmıştı. Ve o sene o Başakşehir'in şampiyon olması gerekiyordu. Şampiyon oldu mu? Oldu abi. Oldu. O yüzden o şampiyonluğu, mampiyonluğu falan filan yani Okan'a bağlamak ya da başka bir antrenöre bağlıyor olmak çok da doğru bir şey değil. Ha Nuri'nin bakın bir çıkış halinde olduğu. Tamam Okan'ın işte Akhisar'da orada burada verdiği bazı güzel sınavlar var. Hiçbir şey demiyorum. Rize'de Mize'de bir ara çalıştı. Ama Galatasaray başka bir şey abi. Galatasaray çok hazır olacaksın. Yani hazır derken bilgi bakımından, donanım bakımından, lisanınla, eğitiminle, şununla, bununla ve yetiştiğin. Okan nereden yetişti abi? Türk futbolunun kısır bir alanından yetişti, geldi. Altyapı ne kadar sağlam. Ama Nuri de öyle değil abi. Galatasaray, bakın hep söylüyorum, Galatasaray Derwall'le beraber bir Alman ekolü başlattı. Bunu Feldkamp'la devam ettirdi. Zaman zaman araya başka Alman antrenörler de girdi. Galatasaray'ın ruhuna, yapısına Alman ekolü uyuyor. Disiplinli, ciddi, çalışkan, böyle güçlü, böyle bir Alman ekolü Galatasaray'a uygun. Mesela Fener'de Brezilya sistemi gidiyor. Onlar oraya yöneliyorlar daha çok. O bakımdan şimdi Nuri hem yerli hem genç hem işte çok iyi üniversite eğitimi almış, Harvard Üniversitesi işletmeyi bitirmiş, çok iyi lisanlar biliyor, antrenörlüğe iyi bir başlangıç yapmış. Şimdi siz bunu 30, 33 yaşında, 34 yaşında genç olmaz. Vay efendim tecrübe kazanması lazım, pişmesi lazım derseniz adam zaten 1-2 sene sonra o tecrübeyi, o bilgiyi kazandığı zaman piştiği, hani onların ifadesiyle söylüyorum, piştiği zaman da zaten Real Madrid'in teknik direktörü, Liverpool'un teknik direktörü olarak izleyeceğiz. Gider Dortmund'a bir sene sonra oradan da oradan da yürür gider yani. Böyle bir tablo. Artık Galatasaray'ın bir yapısal değişikliğe gitmesi lazım ve doğru tercih yapması lazım. Bu doğru tercihin de doğru isimlerle olması gerekir. Bence NURİ ŞAHİN doğru isimdir. Ama Nasıl olur? Nasıl yaparlar? Bugünkü başkan adayları, yönetime gelecek olan başkan nasıl bir yol izleyecek? Çünkü bunlar akşamdan sabaha değişiyor. Diyelim ki Metin Öztürk kazandı. Oradaki Levent bilmem ne derse, hayır istemezdim, istemezük derse, biliyorsunuz zamanında Trabzon'dan Kavandaları Mavandaları Galatasaray'a getirmiş. İşte teknik direktör Riekerink olsun diyecek kadar da böyle hayal gören bir tipler bunlar. Öbürleri de öyle. Öbürü geldi diyelim. Öbürü de diyecek ki ben Fransız ekolünü istiyorum bilmem ne. Abi gözünün önünde duran doğru doğru tercihi yapsana. Ama biz Nuri Şahin'e şimdi daha gelmeden yok işte tecrübesiz, yok genç, yok pişmesi lazım, yok Galatasaray'ı tanıması lazım. Ya Galatasaray'ı belki de Nuri Şahin benim diyen Galatasaraylı'dan daha iyi tanıyor. Ama maalesef arkadaşlar yapacak çok fazla bir şey yok. Durum tablo bu. Ben bunları size en yalın haliyle anlatmaya çalışıyorum. Benim istediğim şu var. Şu, gerçek şu. Hep Galatasaray kazansın. Galatasaray doğru tercihlerle başarılı olsun. Ama görünen o ki yanlış işler yapacaklar. Öyle ya da böyle, isteyerek ya da istemeyerek yanlış tercihler yapacaklar. Bielsa'lar, Ranieri'ler, Fransız ekolleri bilmem ne. Bunlar Galatasaray için çare değil. Bugün çare işte Nuri ve Nuri gibi. Ha Nuri olmuyorsa gidin Nuri paralelinde, Nuri ayarında Almanya'dan bir tane Alman getirin. Ben Almanya'dan arkadaşlar yazıyor. Bugün Alman U19 takımının başında müthiş bir adam var diyorlar. Gidin onu getirin eğer Nuri'yi istemiyorsanız. Veya o paralelde birilerini bulun getirin kardeşim. Ama yapmayın, 70'lik ihtiyarların peşinden artık koşmayın. Boş boş işleri yapmayın. Galatasaray'a faydalı olacak adımları atın. İstenen bu. Nuri genç, pişmemiş, tecrübesiz. Galatasaray'ı tanımıyor. Abi bütün suçu bu yani. Galatasaray bence Nuri tanıyor. Türk futbolunu tanıyor. Bu adam Liverpool'da, Real Madrid'de oynamış, Dortmund'dan yetişmiş. Her şeyi var. Altyapısı, üst yapısı var. Eğitimi çok iyi. İyi bir Galatasaraylı. Bırakın gelsin Galatasaray'da o zaman pişecekse pişsin. Genç, tecrübesizmiş. Ne alakası var? Bırakın Galatasaray'ı tanısın o zaman. Gelsin Galatasaray'a, Galatasaray'ı tanısın. Gelmeden nasıl tanıyacak? İyi bir Galatasaraylı'nın önünü bu şekilde kesmeyelim. Bugün Nuri'ye çok çok olumsuz bakanlar genç derler, tecrübesiz derler, Galatasaray'ı tanımıyor derler. Ama Okan'a öyle bakmazlar. Okan bizim 5. şampiyonluğumuza engel oldu, bizi sattı, yarı yolda bıraktı derler. Olumsuz bakarlar. Nuri'ye bu krediyi verir. Bugün işte Torrent'e kredi vermeyenler veya ona vermeyenler, buna vermeyenler hiç olmazsa abi Nuri'nin arkasında durulsun. Böyle bir genç bir kuşak antrenöre şans verilsin. Ya da o paralelde birisine şans verilsin. Gidin Almanya'dan, Alman ekolünden vazgeçmeyin. Anladınız benim ne demek istediğimi. Diyecek çok fazla bir şey yok. Bugün Nuri'yi eleştirenler abi genç, tecrübesiz, Galatasaray'ı tanımıyor, pişmesi lazım diyorlar. Yazık ya, yazık ya. Tek bu mu yani? Bu mu?
Ama yani gerçekleri de görmek lazım. Arkadaşlar hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Yeni sohbetlerde beraber olmak dileğiyle abone olmayı, beğenmeyi, paylaşım yapmayı da lütfen unutmayın kardeşlerim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.